T V sekiz Türkiye'nin Doktorları programında şimdiki konuğumuz Doktor Orhan Demirer, dermatoloji uzmanı. Benim meslektaşım. Hoş geldiniz Orhan Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Konumuz lazerler, karbondioksit lazerler. Karbondioksit lazer nedir? Çeşitleri var mıdır? Nasıl etki ediyor? Biraz anlatır mısınız bize?
Tabii ki, tabii ki. Karbondioksit lazer deriye temassız olarak işlem yapan bir cihazdır. Bir ışık enerjisini kullanır, derinin yüzeyini ve derinin altını tedavi edebilir. Kontrollü hasar yaratarak vücudun kendiliğinden yeniden iyileşme mekanizmalarını devreye sokarak iyileştirme yaratır. Birçok endikasyonda kullanıyoruz biz bunları kliniğimizde. Daha çok derin kırışıklıklarda, sivilce izlerinde, akne, ameliyat, yara hasarlarında, güneş, yaşlılık lekelerinde, damarsal problemlerde kullanıyoruz. Yine buna bağlı çatlaklarda kullanabiliyoruz. Ben, sil, nasır tedavilerinde kullanıyoruz. Ayrı başlıklarla cerrahiler yapabiliyoruz. Göz kapağına blefaroplasti yapılabiliyor. Bunun dışında vajinal estetik tedavilerini yapabiliyoruz. E, çok amaçlı bir cihazdır bu.
Evet. İşlem ağrılı mıdır? Hasta konforu nasıl? Öncesinde uyuşturuyor musunuz lokal anestezikle yoksa e, uyuşturmadan lokal anestezikle mi yapıyorsunuz?
İşlem nispeten ağrısız. Elbette lokal anestezi kremler uyguluyoruz. Bir yirmi dakika, yarım saat kadar bekleme süresi oluyor. Bazı işlemlerde soğuk hava cihazları kullanabiliyoruz. İyice konforunu arttırmak açısından hastanın. İşlem esnasında sadece bir karıncalanma hissediyor hastalar. Bazen de yanma hissi oluyor. Ancak bunlar geçici olduğu için hastalar kabullenebiliyor. Şu ana kadar hiç rahatsızlık duyup da tedavisini yarımda bırakan bir hasta ile karşılaşmadık.
Bugüne kadar olmadı.
Olmadı.
Ne güzel.
Gayet konforlu.
Ee, iyileşme süresi ne kadar sürüyor? Tabii bu hastadan hastaya değişiyordur. Hastanın sigara içmesi, yaşı gibi sebepler. Ee, ama genel olarak e, ortalama ne kadar sürüyor ve e, iyileşme döneminde hasta ne gibi sorunlar yaşayabilir?
Genel olarak işlem esnasında bahsettiğim gibi hafif bir karıncalanma hissi olabiliyor, iğnelenme, yanma hissi oluyor. İşlemden sonra az bir ödem eşlik ediyor, kızarıklık, kabuklanma oluşuyor. Kızarıklık ilk iki üç gün yoğun olmakla beraber iki üç haftalık süre sonunda çözülmüş oluyor. Kabuklanma da beş altı günde, en fazla yedi günde dökülmüş oluyor. Hastalar tamamen normale bir aylık süre sonunda dönmüş oluyorlar.
Evet.
Bunun dışında cerrahi işlemlerde yaptığımızda elbet çok daha hızlı bir dönüş sağlıyor hastalarda.
Hı hı.
Yüzeyi genişliği dar olduğu için iyileşmemiz çok daha hızlı oluyor.
E, biliyorsunuz bizim hastalarımız biraz acelecidir. Hemen sonuç almak isterler. E, çok soyulmayayım, çok kızarmayayım, çok e, sosyal yaşamımdan uzak kalmayayım diyorlar. Onun için baştan bunu anlatmak lazım ki, değil mi hastaya?
Tabii ki.
Hasta bunu kolay handle edebilsin, kolaylıkla atlatabilsin. Değil mi?
Tabii ki nispeten böyle az seanslarla zaten gerçekleştirdiğimiz bir tedavi. Hani ben hastalarda daha çok cilt gençleştirme amaçlı olarak kullandığımda bunu tek seans öneriyorum. Hani bir iki sene kadar etkinliği devam ediyor. Ancak Hastanın beklentisi yüksek veya derinin durumu ne yazık ki kötüyse daha fazla seans yapmamız gerekebiliyor.
Değil mi?
Seans aralıklarını minimum dört hafta olarak belirliyorum. Ben dört hafta altı hafta aralarla hastaları işlem alıyoruz. Yine üç dört seans maksimum hastaya işlem yapıyoruz. Ancak üç dört seansın sonunda etki görülüyor diye bir kaide yok. İlk seanstan itibaren hasta zaten etkinliğini görmüş oluyor bu cihazlarda.
Peki şimdi yaz geliyor, yaza giriyoruz. Bu e, lazeri yaz ve kış kullanabilir miyiz? Yazın da yapamaya, işlem yapmaya devam ediyor musunuz?
Yüz bölgesi için ne yazık ki çok uygun olmuyor. Yani bir ay kadar hasta güneşten uzak kalsın diyoruz ama vücudun diğer bölgelerinde işlem yapmaya devam ediyoruz. Veya yurt dışından gelen hastalarımız olursa bunlar da işlem yapılabiliyor. Çünkü iklimle ilgili bir şey, güneşten mümkün mertebe hastalarımızın işlem sonrası da korunması gerekiyor.
E, şimdi işlemin endikasyonlarını anlattınız. Onun için hani bunun standart bir cevabı olmayabilir ama e, kaç seans uyguluyorsunuz? Biraz önce söylediniz, cilt gençleştirme için genelde bir seans yapıyorum. Ama hastanın beklentisi çoksa seans sayısını arttırıyorum dediniz. Ee, onun dışındaki endikasyonlarda yani ortalama ne kadar, kaç seans yapıyorsunuz?
Genellikle tek seans yüz güldürücü sonuçlar veriyor bu işlemlerde.
Hı hı.
İşte bir ben alma, sil tedavisi gibi şeyde zaten tek seans yeterli oluyor.
Hı hı.
Sonucu direkt o esnada görüyoruz. Bir cerrahi işlem olmuş oluyor. Cerrahi başlığı da var çünkü bu cihazların.
Evet.
Bunun dışında vajinal başlıklarıyla estetik tedaviler de yine gerçekleştirebiliyoruz.
Vajina sıkılaştırma gibi.
Vajina sıkılaştırma, genital beyazlatma gibi işlemler yapabiliyoruz. Benim alanım dışında ama idrar kaçırma gibi problemlerde de yine aynı cihazın aynı başlıkları kullanılabiliyor.
Zaten vajina sıkılaştırma yaptığınızda idrar, idrar kaçırma da beraber.
Onu da otomatikman azaltmış oluyor.
Aslında tek taşla iki kuş vurmuş oluyorlar. Evet. Son derece de etkili. Hastaların e, beni de zorlayan bir sorusudur. E, bu ne kadar sürer? Ne kadar kalıcı? Kalıcı mı? Ne kadar götürür beni? Çünkü bunun standart bir cevabı olamaz, değil mi?
Evet.
Siz ne diyorsunuz böyle bir durumda?
Yani ben hastalar açıkçası bu havuz problemi gibi diyorum. Bir taraftan bir musluk dolduruyor, boşaltıyor tarzına gidiyor.
<laughs> Evet. Aynen.
Yaşlanma bir süreç ve devamlı akıp gidiyorken biz buna müdahale etmeye çalışıyoruz. Geriye bir miktar döndürüyoruz ama etkiler ömür boyu kalıcı değil ne yazık ki.
Evet.
Ama hani yaratılan etkilerin böyle biyolojik olarak incelendiğinde, dokular incelendiğinde yıllar boyunca sürebildiği fark edilmiş durumda. Kollajenler, elastin fibrillerin oluştuğunu biz cilt altında da görebiliyoruz.
Evet.
Bunları kanıtlayabiliyoruz. Yıllar boyunca sürüyor. Bu nedenle e, efektif bir tedavi yöntemi. Hem dıştan zaten görüntüyü görmüş oluyoruz hem de deriyi içten beslemiş, e, gençleştirmiş oluyoruz bu tedavilerle.
Evet, sonunda biz bir yaşlanma prosesi içindeyiz, değil mi? Kendime yaparım, seksen yaşında da böyle kalırım. <laughs> Böyle bir şey yok. Biz yaşlanmayı hem yani vitesi biraz boşa alıyoruz, biraz da geri alıyoruz. Hasta kendine iyi bakarsa, değil mi?
Tabii ki.
Bu bir proses, yaşlanma zor bir şey gerçekten.
Mevcutu korumaya kendisi de çalışacak elbet.
Mevcutu korumaya, kırışıklıkların derinleşmesini önlemeye çalışıyoruz, değil mi?
Evet.
E, işlem sonrasında hastalara mutlaka özel bir reçete yazıyorsunuzdur. İşlem sonrası dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir?
İşlem sonrasında ilk iki gün ben su temasından kaçınmaları öneriyorum. Bir on gün kadar hamam, sauna gibi yoğun sıcaklıktan yine kaçınılması öneriliyor hastalara. Bunun dışında e, ciltte bir kuruluğa neden oluyor bu tedaviler. Kuruluk nedeniyle de kişilerde bir kaşıntı tetikleniyor. Nemlendirici kullanılmasını öneriyoruz. Uzamış bir kızarıklık süreci olmaması adına bazen kortikosteroid içerikli kremlerle yine destek tedavileri veriyoruz. Bunun dışında kabuklanma artık azalmaya başladığından itibaren ikinci, üçüncü günde zaten kabuklanma azalmaya başlıyor. Güneş kremi kullanımını rutin hale getiriyoruz. En azından bir ay boyunca yoğun bir güneş kremi kullanımı öneriyorum hastalarımda. Bu şekilde sonuçlardan çok daha memnun hale geliyor hastalar.
Evet, güneş koruyucu sürmezlerse lekelenme riskleri çok yüksek, değil mi?
Evet. Özellikle koyu ciltlerde işlem sonrasında koyu leke, lekelere yol açabiliyor. Biz kurtaralım derken leke probleminden ne yazık ki artma olabiliyor.
Derken de evet.
Hastayı
O yüzden çok hasta aslında e, burada hastanın, doktor kadar hastanın da işleme e, şey uyum sağlaması çok önemli.
uyum sağlaması önemli, hasta seçimi önemli. O nedenle hastalara baştan işlemin neler yaratabileceğini, hastanın beklentisinin neler olduğunu bunları karşılaştırıyoruz. Eğer ki uygunsa o şekilde işleme başlıyoruz zaten. Çünkü insan böyle bir işlem yaptırdığında böyle bir hani acısı fazla olmasa da bir beklentiyle işleme giriştiğinde, bir kabuklanma gördüğünde sonuçtan beklentisi artıyor. Bu işlemlerde biz bunu elbet sağlıyoruz ama hastanın bu süreci yönetmesi adına baştan bilgilenmesi, nelerle karşılaşacağını bilmesi çok daha uygun olacaktır.
Peki bu lazeri yaptığınız zaman yüze başka bir işlem yapabiliyor musunuz? Mesela botulinum toksin uygulamaları, mezoterapiler, gençlik aşıları, dermatoloji çok gelişti. Elimizde çok sayıda e, işlem seçeneği var. Bir şeyle destekliyor musunuz?
Tabii P R P gibi işlemler popüler artık.
P R P gibi.
Bunlarla da destekleyebiliyoruz. Hem iyileşme sürecini hızlandırması nedeniyle P R P tercihimiz oluyor, hem de aditif, ekleyici bir etkisi oluşmuş oluyor iyileşme sürecinde. Daha güzel sonuçlar yaratıyorlar elbet. Bunun dışında yine mezoterapileri de yapabiliyoruz. Bir yandan diyoruz ki cildiniz kuruyacak, nem kaybı olabiliyor, nemlendirici kullanmak gerekiyor derken bir yandan biz bunu mezoterapiyle deri altından da destekleyebiliyoruz. Bunun dışında botulinum toksin uygulamalarına bir engel oluşturmuyor. Hatta ikisi bir arada olduğunda çok daha güzel bir sonuç veriyor. Çünkü botulinum toksinler hareket halindeki mimiklerle oluşan çizgileri arttırıyor. Ancak bizim uygulamamızdaki karbondioksit lazer statik, yani durağan olan kırışıklıkları açmakta çok daha efektif. İkisi bir araya geldiğinde elbette çok daha güzel, çok daha doğala yakın sonuçlar verip kişiyi daha genç görünüme kavuşturuyor.
Ee, ben de bir şey eklemek istiyorum dermatolog olarak. Böyle işlemlerden sonra bazı hastalardan çok daha iyi sonuç alıyoruz. Hangi hastalardan daha az sonuç alıyoruz? Özellikle sigara içen hastalarda hem yara iyileşmesi gecikiyor hem de işlemin etkinliklerini azaltıyorlar. Ee, arkadaşımdan daha, arkadaşımın yüzü çok daha iyi oldu dediğimde siz sigara içiyor musunuz dediğinizde çoğunlukla evet yanıtını alıyoruz. Sigara işlemlerin etkinliğini azaltıyor. Buradan
Kamu spotu gibi bildirmiş olalım böyle.
kamu spotu gibi bilgilendirmiş olalım. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim bana bu imkanı tanıdığınız için teşekkürler.
Tekrar görüşmek üzere. T V sekiz Türkiye'nin Doktorları programı yeni konu ve konuklarıyla devam ediyor.